Oğlum ölüyorum. Bir tane A'da var.
And one H P, one more.
Paparazzi'den tek yedim.
Oğlum ben dedim paparazziyle oynamayalım diye.
Paparazzi'yle oynamayalım diye dedik ya.
Kanka ya.
Doğru diyorsun. yüz yirmi yedim kanka. Bir tane vurdu adam kafama. Sol el mi geldi?
Aynen var soru.
Nereden yapıyoruz?
Sor chatten.
Killjoy'un robotlarının ne numarası var ki yani? Görüntü sensöründen bende de var. Adına göz diyoruz.
Oğlum sağda daha iyi gibi lan bu oyunda. Neyse bir solla oynayayım. Saydamlık sıfır gibi. Evet, onu birazcık arttırmam lazım. Arkadaşlar dedim ya ben şey yapmadım ya. Hassasiyet. Nişangah.
They pushing B.
Alayı B'de ben sana söyleyeyim. Alayı B'de. Bu arada yeni map ha bu.
üç.
Radara bakarsan yeni map oynuyoruz şu an Asya.
Nasıl yani oğlum?
Bak benziyor.
Ha, okey, okey, okey.
Ne oluyor?
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Ben bunu sağa alacağım arkadaşlar ya. Bak sol el yani. Böyle şu nişangahın birazcık kalınlığını nasıl arttıracağım? Çok saydam bu.
Nişangaha gir kanka, yukarıdankini yapıyorsun.
En üstteki mi?
Aynen. En üst şey değil o size ayarladığın yerin en üstte.
En çizgi saydamlığı yazan mı?
Bilmiyorum kızım ne yazıyor.
Oğlum benim crosshair'ı böyle döndürdükçe oynuyor lan.
Oğlum C lan bunlar.
Geliyorum, geliyorum.
Oğlum haydi. Oğlum bu kim amına? Nice Özgür.
Wait, wait, wait. I have flash, I have flash, wait, wait.
Sen daha var burada. Bende de var oğlum flash.
Çocuk o kadar Türk ki ya ne kadar belli oluyor.
Attım flash. seksen yedi sağda.
Amına koyayım timingi tutturamadık ya.
Ne oldu ya?
Kanka patlatmıyor ki flash'ı. Kanka senin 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 Şahin çok uçuyor kanka.
Patlat flash flash patlamıyor.
Erkek patlat amına koyayım.
Erken patlatsan sen yor olacaksın kanka.
Olsun be, olalım.
Kanka şu double door'da C'de niye kimse oynamıyor, üç A yapıyoruz biz?
Ben
Anlam veremiyorum.
geliyorum, geliyorum kardeşim ben. Geldim, geldim. Ee, başlıyorum. Ee, kardeşim oynuyordu da onu dövdüm geldim.
Lan Özgür.
Hayda.
L F T, sen L F T'de mi oynuyorsun? O kim kanka?
Looking for team kanka ya, takım arıyor.
He. O ne amına koyayım?
Özgür flash atacağım pikle.
Ya salak ama podomo paparazisini sen bu maçı alamayacaksın benden.
Erken pikleme lan.
Oğlum ben ilk defa görüyorum uçarı. Şahin uçuyor uçuyor diyor oğlum. Ben ilk defa duyuyorum bunu. Ne oluyor amına koyayım?
Kurtu da var kanka, kurt atıyor bak.
Yerleştirildi.
Ha, biliyorum biliyorum onu gördüm.
Ne görecekler ki?
Attım flash.
Bir düşman kaldı.
Nerede peki o?
Otur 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 otur. Evet.
Bizi alt edemediler. Altımızda.
Arkadaşlar önemli olan kill almak değil. Önemli olan round kazanmak. Teşekkürler.
Aynen.
C oynayacaklar kanka. Tek oldum.
Ben o zaman C'ye gidiyorum.
Adamlar backup gelmediğini biliyorlar.
C'yi alırlarsa retake'li flash'ımı bekleyin beni o zaman.
Geldim geldim mi?
Ben gittim C.
Hiç sıkıntı yok, gelemezler.
Retake'ini zor alıyoruz kanka. Sovamız mavamız yok.
Oğlum tamam lan, sakin.
Sıkıntı var da. Adamlar
Onların da
Hemen
biri
sovası yok.
hemen iki tane iki tane tek.
şuradaydı, biri şuradaydı da demin üç kişi şuradan çıkamadık.
Bakın şimdi.
Kanka çocuğun oy... Bizi bitirdi çocuk B'ye girdi.
Ya they take elo bir.
Spike yerleştirildi. Gözlerini kapatın.
Ben çözüyorum bombayı. Ya siktir git amına koyayım.
Two middle.
Yarıya kadar çözdüm ha.
Bekle geliyorum.
Kalan son oyun.
Ne var?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aa bitmemiş lan. What the fuck? Biri daha varmış oğlum. Bunu kaldırdılar mı adamı? Adam mı kaldırdı?
Aynen kaldırdım.
Oğlum ya işte
Dostlarımı yok edemezsiniz.
dostlarını yok edemezsiniz dedi, adamı kaldırdı değil mi?
Bu arada bu arada round'u ben sattım kanka.
Niye, ne yaptın?
Bombayı çözmedim.
Niye?
Ne bileyim, Killjoy kendi kendine bir şeyler yaptı adamlardaki. Ben de tribe girdim.
Force mu yarım bay mı?
Ama sıkıntı değil ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben flash atıp ben buraya E ile girip pikliyorum ya. Dur bekle, ultiyle ben buraya bir tane tek atarım. Kaçarım.
Short var short.
Oğlum o kim lan? Mid'de robot var oğlum. Robotla V S atıyordum, soldan öldüm. <laughs>
<laughs> Dörtle dash atmak çok zor ya.
Heaven.
Alırsınız alırsınız.
Heaven mı?
Yeah, side already. One, two side.
Kim yabancı ki?
Ya.
Kalan son oyun.
Kimse değil, kendi kendine konuşuyor.
Spike yerleştirildi. Bir nokta seçip saldırıyor.
Saydamlı bin yap.
Saydamlık bin ne lan? He.
Amını. Oğlum yukarıda varmış zaten.
Zafer hayattır.
Oğlum hiçbir şey değişmiyor.
Oğlum Özgür tokatlıyorlar lan bizi.
Dikkat dikkat.
Ah ulan be. E ile dash atabilsem kaçmıştım amına koyayım.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son.
Bu çocuk sadece Şahin uçurmaya girmiş bu arada ama. Hiç söylemiyor, attım, gitti, patlatıyorum.
<laughs>
Kör oldu, çık vur.
Bak ne diyeceğim. Bir mevsim tarlada çalışsalar
Okey şu an ya. Ayarladım ayarladım. Aleykümselam, hoş geldiniz. Belalı mı? Pikleyeceğim mi oradan? Robot koyuyor.
Bu nasıl soru ya? Ya robotsa ben ona söverim kanka, hiç gerek yok.
Robot koyuyor. <laughs> Öldüm ben. Az önce onun yüzünden.
Ya onun T P along.
Güzel.
Öyle atış etme, kafanı koparırım.
Ben de şuraya vurayım bir tane tek.
Spike ortada düştü.
Yapma. Yapma Özgür.
Oğlum gene gözüm gözüm gene o robota kaydı. Orada robotu görünce ben psikolojim
O robot ölüyor kanka. Oo.
Amına
psikolojik olarak tamam, ben bir daha oradan piklemeyeceğim o zaman. Ben oraya gitmeyeyim. Başka yerden oynayayım. Çok fazla kırmızı sonra.
Ayakta kalan
Oğlum niye baktı sola lan? Oo, çocuklar bitirmiş oyunu, ben sana söyleyeyim.
bin iki yüz seksen mi denesem lan?
Kanka ben oynuyorum. Bilmiyorum ya.
Senin görüntü grafik kaliten nasıl? Grafik kalitendeki şeyler.
İyi görünüyor adamlar ama vuramıyorum. <laughs>
Hayır oğlum, açık, yüksek, orta.
He düşük düşük herhalde
yerleştirildi.
Hepsi düşük mü?
bak. Bilmiyorum bakayım. Düşük evet.
Söylesene bana hepsini.
Orta yaptım hepsini ya.
Kanka biri A geçsin, ben C'ye geçiyorum.
Yeniden savaş.
Kanka C sıkıntı
Oğlum geçsene A'ya.
Ben yorulmadım.
değil. Çocuk şuradan yürüyor amına koyayım. Geliyor C'nin içinden beni bekliyor kanka şurada. Hani kimse ne konuşuyor?
Sıkıntı yok kanka enti.
Mid'de üç kişi vuruldu. Kimse bir şey demiyor. Adamlar nerede? Info yok amına.
Bunlar niye tripler biliyor musun?
Dedim bari B'ye döneyim.
Bir
Ne
Adam
tava bas.
tribi?
C'ye girmiş şuradan beni.
Ha?
Tava bas. Tava bas.
Mermi sıkamadım bak daha sekiz round.
Adam vuramadı ya, sinirlenmiş.
Adam, adam, adam vuramamış, sinirlenmiş.
Gelsin kanka.
Yapacak hiçbir şey yok kardeşim. Olur böyle şeyler.
Ya olur öyle şeyler tabii canım ya.
Olur böyle şeyler.
İnsanı insana kırmaya hiç gerek yok
Orada mentali düşersen hiç vuramazsın sakin.
Hiç gerek yok.
kanka ya.
Ama birazcık daha çaba.
Hiç gerek yok ya. Hiç... Bana avcı de... Bu değildi lan.
Eyvah.
Dönüyorum ben A'ya. A'ya.
Geliyor.
Dönelim dönelim.
Kaçın bence.
Ben ne kaçacağım lan, gel amına.
Helal.
Kanka o Nate aim'imi bozdu. Yemin olsun bak.
Alacağız böyle.
<laughs> Aldı.
Bekle.
Şahin uçtu.
Spike yerleştirildi.
Uçur Şahin'i amına koyayım.
Ha, default iki tane çok var.
Özgür, bunu nereden buldun?
Neyi lan?
A P'yi?
Bende var.
Gözlerini
<laughs> Kaç kanka geliyor. Sağ sağ. Oy, bir tane daha solda.
<laughs> Aa.
Bizde bu iş.
Aa. Adam teslim oluyor oğlum. Adam vur lan.
Oğlum ne, niye teslim oluyorsun lan?
<laughs>
Oğlum sakin kanka.
Kim teslim oldu?
Ben vermedim. Sage verdim.
Ha, Sage verdi büyük ihtimalle.
User disconnected from your channel.
Sage don't surrender man, what the fuck. Always believe, always.
Ne aldın silah?
Yeah, this is attack map, you know.
Ben şerif aldım.
Şahin, Şahin uçtu.
Şahin'in kolunu kanadını kırdılar onu.
Çekilin yolumdan.
Zınk.
Ben...
<laughs>
C'de yok.
Oğlum ben adam boşa mı vurdum ya?
<laughs>
Ya ben adam boşa mı vurdum ya?
Kaldıracak seni ya galiba. Oğlum bir şey attı lan, oradan oraya gidiyor mu? Giriyorlar galiba.
Şahin uçtu.
Spike yerleştirildi.
Oğlum yakında. Dibinde. Al. Eyvallah.
Özgür kalktın kalk. Gel.
Kalktım geldim. Oğlum öl...
Şahin uçtu.
Daha uçtu.
Ne oldu lan? Uç.
<laughs>
Al çöz.
<laughs> Ne işi var oğlum onlardan?
Ne bileyim oğlum. Şaka. Şaka herhal.
Sürünün peşine takılın. Bizi
Silah please. Nokta cross mu oynasak anlamadım ki.
Nokta cross nasıl oluyor? Nereden yapıyoruz? Deneyebilirim.
Özgür iste benden atayım kanka.
Var oğlum benim silahım. Silahım var.
Ha ölmedin değil mi sen? Okey.
Yo.
Bu senin için kardeşim.
O.
Ne oluyor lan?
İki, iki var.
Aynen kanka. Sprey transferiyle bana da kapattı çocuk.
Ya siktir git amına koyayım ya. Gerçekten sumo içinde bekledim mi ya?
Microphone activated.
Ben az önce o robotun bana geldiğini anlayamadım. Sonra robotu görünce panik oldum. Orada orada evet. Orada orada. Güzel.
Düşman ortada öldü.
Ayarları o cross'u bir iki iki sıfır yapacaksın nokta için. Diyelim.
Oha Şahin, Şahin'in kanadını kırdılar lan gördüm patlamadı ama vurunca ölüyormuş.
Aynen nokta. Dur bakayım, bir de nokta cross deniyorum. Yaptım.
Microphone activated.
Yaptım ben nokta cross.
Demek için son şansımız.
Yapmak istiyor musun, söyleyeyim mi?
Yok yaptım ben de.
Hangi renk?
Yeşil.
Yeşil sarı. Sarı yeşil. Yoksa normal yeşil mi?
Ya şunu pembe yaptım.
<laughs> Pembeyi ben yeni değiştirdim.
<laughs> Pembe yaptım.
Ben yapmayacağım.
İste. Özgür.
Kırmızı.
Teçhizat teşekkür ederim.
Eyvallah. Oo, oğlum.
Harika güzel gerçekten.
Oğlum lan.
Bu da bu oyunda bir sıkıntı var. Peek atıp kaçamıyorsun. Peek atıp kaçılmıyor.
Aynen.
Oğlum C S peek'i yaptım, öldüm.
Taraf değiştiriliyor.
T oldu kanka.
Neyse T, T tarafını çalıştık biz. Ne alayım? Armor mu alıyorsun sen? Ghost mu çekiyorsun?
Ghost aldım direkt bir tane. Armor alamıyorum.
Aldım ben de, tamam.
Bence gidelim C'ye ya. Long range fight yapalım.
C'de mi?
Ha.
Let's go, let's go. Hadi başlayalım. Comeback atıyoruz hadi.
Chat'teki biri yazmış T map'ı. Yak çalışmaz buradan.
Çalışır çalışır bak şimdi. Ben bir ısınayım.
Smoke'ları
Ha Frag oyunda tamam yendik.
Daha ilk defa oynuyorum.
Ya bu nerede taret her yerde ben amına koyayım ya. Bir kurtulamadım şunu.
Dolduruyorum. Ne görecek?
Boş lan bura. Tipe bak ama.
Ne güzel koruyorsunuz amına koyayım.
C'de düştü.
Can çekiştim ben orada. Sen daha var orada. Short short.
Oğlum long lan. Ay.
Silahı solda alışamadım arkadaşlar. Ben daha önce oynadığım dönemde bundan altı yedi ay önce e, en son oynadığım zaman sağda sağ update vardı. O zaman sadece sağda oynanıyordu. Alıştım yani. Ona alışmış gözüm. Az önce sola aldım, pek beğenmedim. Ama sizin için alayım tamam madem öyle. Senin jet oynaman lazım. Ben hiç jet oynamadım. Yani kombolarını pek fazla yapamıyorum arkadaşlar. Denemedim. Arkadaşlarımla oynarken de şey yapmadım pek.
Şahin uçtu.
O ne ya?
Yük kalmadı.
Adios.
Evet kanka.
Eyvallah.
Son sayı. Ekip çalışması yapıyoruz, tamam.
Orb almam lazım.
Kimse kahramanlık yapmaya kalkıp işi batırmasın.
Şişmanlık.
Zafer vakti geldi.
Diyorum ben de seninle birlikte gelsene miydi? Oo. Oğlum yanlışlıkla ulti açtım. C S G O'da kanları temizleme var ya kanka, bende X tuşunda o.
Abi Allah amına koyayım çocuğu kanka.
X'e bastım, ulti açıldı.
Şuradan buradan üç tane kafa amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Heal var mı la?
İyileştir ekibim.
Var var, duvardan beni vurdu işte.
Taşıyıcımız düştü.
Ya amına koyayım, adam görmeden öldüm ya Windows'da.
Spike ortada düştü. Düşman yer. Ayakta kalan son oyuncu. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Abi senin ejderhan neden hareket etmiyor? Ramazan'dan dolayı mı? <laughs> Evet. Hareket etmiyor. Kanka niye bu kadar çok farklı kaybettik ya?
Enti, elinize sağlık.
Oğlum verim gösteremedik ki ya. Leş oynadım ben.
Savunucular kazandı.